Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toplulukta attığım gibi yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Solar Smash. Başlayalım bakalım. Oyunun hepsini ben normalde biliyorum. Ama önce size bir tanıtayım. Oyun dünya yok etme oyunu. Böyle atıyorsunuz, patlıyor. Mesela burayı bir soğutalım. Lütfen dünyanın sıcak kalmasını istemiyorum bu kısımda. Hmm, şöyle. Şimdi Türkiye nerede? Biraz bekleyeceğiz. Türkiye'yi görmek istiyorum. Şimdi Türkiye burada değil mi? Ben yaşadığım yere bir tane kartopu atmak istiyorum. Türkiye gitti. Neyse. Patlatın. Buradan da şöyle bir şeyler atalım. Oh. Masmavi. Şuna bak. Birkaç tane Mike Tyson'ın ruhu bırakalım şuraya. Parçalayın dünyayı. Nerede? Şurada bir şey olması lazım. Ha, bak buralardaydı sanki. Bir U F O getireceğim şimdi. Şöyle. Güneş al U F O seversin. Elon Musk gönderin dedi. Bak şuradan dünyayı soğutalım biraz. Çok ısındı dünya. Bilgisayar çok ısındı. Evet. Şöyle. Daha insanlar nerede yaşıyor? Oy. O kadar da yaşamayın be.
yirmi milyon yaşıyorlar hala ya. Nasıl hayatta kalıyorsunuz bu kadar manyak bir dünyada? Evet, öldüler. Şimdi farklı gezegenlere geçelim. Burada işte iki bin yüz yılındaki dünyaya bakalım. Burası Türkiye. Türkiye hala yerinde. Maşallah. on milyon nüfus var. Güzel. Antarktika gitmiş. Amerika patlamış. Güzel. Neyse. Şimdi güzel bir gezegene gidelim. Neredeydi o gezegen? Aha! Böyle bir gezegenmiş bu da. Şöyle. Pat. Doğal afet yapıyorum gezegene. Hmm, oldu mu? Oldu sanırım ya. Donduracağım biraz. Dondur. Oh. Buz gibi gezegen. Neyse, bizim bir tane amca vardı. Şöyle atıyorduk. Dünya yok edici üç bin diye geçiyor. Patla. Bum. Hayır kardeşim. Ben buradan bunu alıyorum. Güneş patla. Ve ne oluyor? Neyse, bilinmeyen sistem. Burada bazı şeyler var. Küp dünya, donut dünyası. Kızıl sakallı adam, Gingerbread Man geldi. Şuna pıt pıt, biraz göz yapalım. Az. Eller. Düğmeler.
Şimdi onu gerçekleştir. Aha oldu. Ya yemek istiyorum şunu ya. Baksana. Aha bir saniye. Pişik oldu. Ya bu niye bu kadar ince ya? Oo. Pişik gezegeni yandı. Evet. Şimdi şuraya bir tane dünya yok edici üç bin salıyorum. Ve tam bu anda Gingerbread Man yapıyorum. Okyanus. Kendi dünyamı yapacağım. Aa, hayır hayır hatta tak tak vuran bir şey yapalım. Uy, dünya gitti. Ana ben boş yere mi açtım? <coughs> Çık ana menü. Kupa. Bulut. Sektör parçalayıcı. Ayarlar. Türkçe. Buradan bunu seçiyorsunuz. Bazı dilleri seçince şöyle bir şeyler diyor size. Aa, ben Türkçe devam edeceğim. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.